Bu yol Adıyaman'a da gidiyor. Yani Adıyaman'a giden yol. Adıyaman'da bayağı kötü durumdaymış hala. Yani anlamadım. Adıyaman'a da Göbeklitepe'ye de aynı mesafeyi gösterdi. Bakalım gidince göreceğiz. Göbeklitepe Adıyaman'ın orada demek. Çünkü aynı mesafeyi gösterdi. yüz iki kilometre sonra Göbeklitepe'de olmayı bekliyorum. Bu arada benzinim üç diş azaldı. Bu kalan benzin umarım yeter. Hiç benzinlik görmedim yani. Umarım bir benzinlik buluruz. Evet. Adıyaman yüz, Bozova elli ve Göbeklitepe'ye de yüz iki. Anlamadım, bakacağız. Böyle bir benzinliğe geldim. Hiç hayatımda duymadığım, yapacak bir şey yok. Çünkü benzinim azaldı. Riske atmak istemiyorum. Göbeklitepe'ye geldik arkadaşlar. Nasıl ya? Buradan sonra ne yapacağız? Göbeklitepe güvenlik diyor. Bundan sonraya gidemiyor muyuz? Anlamadım. Yaya yolu ziyaretçi merkezi diyor. Sonunda Göbeklitepe'ye ulaştık. Turumuza başlıyoruz.
Yani insan gerçekten büyüleniyor. Efsane bir yer olmuş. İnanılmaz şeyler çıkarılmış. Şaşırıp kalıyorsunuz. Taşların üstünde hep değişik figürler var. Onları görüntülemeye çalışıyorum şöyle. Şurada dinozor figürleri var bakın. Dinozora benziyor evet. Şuradaki şekilleri de göstereceğim şimdi size. Bakar mısınız? Efsane değil mi? Oradan çıkıyoruz şimdi diğer bir. Evet, çok acayip. Evet, yine şurada da bir şekil var. Görüyorsunuz. Efsane. Bu turu bitirebilir miyiz bilmiyorum. Evet, şurada da yine bir figür var. Bakın. Acaba bu ne böyle? Burada bir figür daha görüyoruz. Ve bunları o zamanlarda bu taşların üstüne nasıl yaptılar değil mi? Çok enteresan. Aynı yapıyı bir de burada görüyoruz. Bakın şimdi şöyle bir zoom gireceğim. Şu aşağıda. Çok acayip. Mesela şu ne? Hiç bilmiyorum. Bir bakalım. Ne olduklarını anlayamadık. Evet, yine şurada da bir figür var. Bu nedir acaba? Bakın şu an en net görüntüleyeceğimiz bir figür var. Şimdi oraya doğru gidiyorum. Bu çok net. Bakar mısınız? Çok enteresan bir figür.
Şöyle de bir genel görüntüleyeceğim. Belki atladığım bir şeyler vardır. Aradan görürüz. Şu figürü çektim mi bilmiyorum ama bir de şunu çekeyim. Bakar mısınız? Medeniyetin başladığı yer diyorlar buraya. Vallahi gerçekten çok etkileyici. Böyle kaldım yani. İnsan etkileniyor. İzle izle vazgeçemiyorsun burayı izlemekten. Çok acayip bir e, huzuru var aynı zamanda buranın ve büyüsü var diyeyim. Daha kim bilir neler var toprağın altında bilmediğimiz. Ne medeniyetler, ne uygarlıklar geçmiş, neler yaşanmış, neleri sembolize ettiler. Merak ediyorum doğrusu. Yeni bir detay daha gördüm. Şu taşın üzerinde. Bu da enteresan. Yani çok dikkatli bakmanız lazım. Her baktığınızda ayrı bir detay görüyorsunuz. O yüzden biraz uzun zaman geçirmenizi tavsiye ederim burada. Mesela ben daha önce geçtiğimde bunu görmemiştim. Şimdi görüyorum. Bakar mısınız? Şu aşağıdaki de dinozor galiba. Bir de şu açıdan göstermek istiyorum size. Bakın. Bu açıdan daha net oldu zannedersem. Şimdi yukarıdaki alana devam edeceğiz. Daha ilerideki alanlar kapalıymış. O yüzden daha görmediğim bir detay var mı diye bakıyorum. Fakat herhalde hepsini çektim.
Çevreyi incelediğimizde de anlatılanı doğrulayan görüntüler görüyorsunuz. Buradan her yer görünüyor. Evet, şurada da bir kazı alanı var. Burası daha açılmamış. Şu coğrafyaya bakar mısınız? İşte böyle bir yere kurulmuş. Çünkü bu tepeden her yere hakimsiniz. Her yer izlenebiliyor. Bütün ovalar gözüküyor, bakar mısınız? Şöyle arkama alıp Göbeklitepe'yi böyle bugün de bitiriyoruz. Güzel oldu gerçekten, keyifliydi.
Bunlar grup gelmişler. Biz de tek geldik yani, ne yapalım? <laughs> Küçük kardeşi bizimki onların yanında.
When the night is free, a ghost is closer to me, and it is just in time, time to realize. Now I'm holding on, my arms are wrapped around you, and the spirits are so high. Can't let this die. It's not what people say, it's more what they may do. 'Cause words are often wrong, actions can be undone. Come with me, baby. Share your secrets with me. Oh, come along with me. Join the ride with me and feel the air that I breathe. 'Cause the spirits are so high. Can't let this die. It's not what people say, it's more what they may do. 'Cause words are often wrong, actions can be undone. So take a side and see, and happiness it may bring.